Herkese mutlu günler değerli futbol severler. Ben spikeriniz Arda Emin Zevkliler. Bu mücadelenin anlatımında sizlerle birlikte olacağım. Sevgili Emirhan Kızıloğlu ile birlikte, sevgili yorumcumla birlikte. Evet, ilk 11'ler az sonra ekranlarınıza yansıyacak. Birazdan müthiş maç başlıyor. Trabzonspor. Emir Hocam, sanıyorum 4-5-1 gibi bir sistemle sahada göreceğiz bugün takımı. Ne söyleyebilirsin hocam? Hakem saatini son bir kez kontrol etti. Düdüğü çaldı, maçı başlattı. Camin kendini topun gerisinde buldu. Batshuayi tek başına sürdürüyor orada hata, destek arıyor. Bu ikili mücadeleden galip çıktı şimdi. Ve Ferdi. Bir şut. Kalecinin hamlesi var o noktada. Defans hattı topun geçmesine izin vermiyor. Çekiyor şutunu. Çok iyi kurtarıyor kaleci. Hamsik. İki takım da henüz gol bulabilmiş değil. Ve Batshuayi ceza sahasına girmek üzere. Pas sol kanada. Şut gelişine. Ve gol! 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 Fenerbahçe aradığı golü buluyor. Evet değerli izleyiciler. Sarı lacivertliler aradığı golü buluyor.
Fenerbahçe ilk golü buluyor ve bu golle birlikte skor 1-0. Denswil. Bruno Peres. Hamsik. Maçta gol sessizliği sürerken az önce sessizliği bozan gol gelmişti ve skor 1-0, şimdi maç devam ediyor. Evet, kaleci vuruşuyla maç sürecek. Bruno Peres. Müdahale zamanında. Gustavo Henrique. Pas yerini buldu. Gustavo Henrique. Ve Attila Szalai. Ve İrfan Can. Ferdi Kadıoğlu. Ve geniş bir alana yayıldılar. Top ayağına yapıştı orada adeta. Vakit daralıyor, şans arıyorlar. Pas yerini buldu, şimdi bir şans. Bir vuruş. İlk yarının son şutu oluyor bu. İlk 45 dakika sona erdi. Evet, sevgili Emir Hocam'a dönüyorum. Emir Hocam, ilk 45 dakika için neler söyleyebilirsin? Fenerbahçe bu düdük sesiyle birlikte ikinci devre başlıyor. İrfan Can Kahveci. İrfan Can Kahveci. Batshuayi. Szalai. Şimdi İrfan Can. İyi kontrol etti. Taraftarlar heyecanlı, gol bekliyorlar. Şut şansı. Bruno Peres. Bruno Peres. Gömez. Ve Hamsik.
Your attendance is 52,920.
Taç.
İyi kontrol. Omuz koydu orada rakibine. Daha temkinli, daha kontrollü oynamaları gerekiyor Emir Hocam. Willian Arao ve Batshuayi bir şut. Harika bir kurtarış kaleciden.
Substitution on the field.
Kenarda bir hareketlilik var. Evet, bir oyuncu değişikliği yapılıyor.
Coming on the field is
Denswil tehlike son buldu. Merkeze doğru. Bir kafa ve gol! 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 Fark 2 oldu. Bu gol takımı rahatlatıyor ve rakibin işini çıkmaza sokuyor. Savunmanın hatasını affetmedi.
After 72 minutes is
Fenerbahçe oyuncu değişikliği için hakemin işaretini bekliyordu. Evet, şimdi değişiklik gerçekleşiyor.
substitutions taking place.
Fenerbahçe farkı 2'ye çıkardı. Hamsik. İrfan Can Kahveci baskı altında. Dorukhan Toköz. Gömez. Dorukhan Toköz. Willian Arao. Batshuayi. Yardımcı hakemle bir an göz göze geldi. Evet, karar offside. Her iki takımda da oyuncu değişiklikleri var.
Substitution on the field. Number 10. Coming on to replace him is number 11.
Hamsik.
Substitution in progress.
Edin Visca. Bruno Peres. Dorukhan Toköz.
Number 3 minutes added time.
Bruno Peres. Dorukhan Toköz. Topu istediği gibi aktaramadı. Topu kazandı. Diego Rossi. Ve maçın sonuna geliyoruz. Düdükle birlikte müthiş maç sona erdi. Gösterişten uzak sağlam bir maçtı. Takımdaki herkes kendinden emin ve kontrollü bir oyun sergiledi desek yeridir. Haliyle de maçı kazandılar. Bu arada değerli izleyiciler,